Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebet kavmu Lutinil murselin. Sure Şuara ayet 160. Şuara suresi Peygamber aleyhisselamların gündeme geldiği bir sure. Önce Musa aleyhisselam, sonra İbrahim aleyhisselam, sonra Nuh, Hud, Salih aleyhisselamlar gündeme geldi. Ve şimdi Lut aleyhisselam. Bir anlamda tarihi bir sırada takip edildi. Musa aleyhisselam ilk çağların son peygamberi. İbrahim aleyhisselama, bir önceki İbrahim aleyhisselama döndü Rabbim. Sonra Nuh aleyhisselam en eski döneme döndü. İlk çağların ilk peygamberine. Adem, Şit, İdris ilk ümmet dönemi. Nuh aleyhisselam'dan Hud, Hud aleyhisselam'dan Salih aleyhisselama ve şimdi Lut aleyhisselam'da sıra. Kezzebet kavmi Lutinil murselin. Lut kavmi de peygamberleri yalanladılar. Sure Şuara ayet 161. İz kâle lehum ehuhum Lut'un. Peygamberlerin kardeşi olan Lut aleyhisselam dedi ki Ela tettekun. Müttakiler olmaz mısınız? Biliyorsunuz Lut aleyhisselam İbrahim aleyhisselamın yeğenidir. Lut aleyhisselamın kavminin şey olarak aynı nesilden, aynı ana babadan gelme değil. Ama diğerleri Nuh aleyhisselam, Hud aleyhisselam ve Salih aleyhisselam ve İbrahim aleyhisselam aynı kavimde peygamberlik yapmıştı. Sure Şuara ayet 162. Peygamber aleyhisselamlardan bir tanesi olan Lut aleyhisselam da aynı şekilde diğer peygamberler gibi inni leküm rasulün emin dedi. Ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Güvenilir bir peygamber, emin, bütün peygamberler gibi ihanet etmeyen, aldatmayan, yalan söylemeyen. Sure Şuara ayet 163. Fettekullahi ve atiyun. Aynı istek, aynı davet, aynı çağrı. Allah'tan ittika edin ve bana itaat edin. Bütün peygamberlerin daveti bu zaten. Rabbimiz Allah, itaatımız Peygamber aleyhisselama. Ve Sure Şuara ayet 164. Ve mâ selüküm aleyhi min ecir. İn ecriye illâ alâ rabbil alemin. Ben sizden ücret istemiyorum. Ücretim alemlerin Rabbi olan Allah'tandır diyordu. Allahu Ekber. Ne güzel, kimseye yük değil peygamberler. Var olanların da halka dağıtıyorlar. Yani peygamber insanlara yük olan, onları ekonomik olarak sömüren, onları yani bulunduğu makamla onları ezen, onlardan çıkar sağlayan bir özelliğe sahip değil Peygamber aleyhisselamlar. Müslümanlar da böyle olacak. Müslümanlar kimseye yük olmayacak ve Müslümanlar hep dağıtan, hep yediren kimseler olacak.
Ve hele hele Kur'an ve peygamber, din, iman, Allah rızası karşılığı hiçbir şey asla olamaz. Ama bir yaşadığımız dünyada ekmek, su, ticaret, helal olan miras, bir Müslüman hakkını alır. Onlar ayrı bir konu. Sure Şuara ayet 165 ve 166 yine kavmin özelliğiyle ilgili bir uyarı. Ette'tûne zükrâne minel alemin. Siz alemlerden erkeklere mi varıyorsunuz da ve tezerûne mâ halaka lekum rabbukum min ezvâcikum. Rabbinizin sizin için yaratmış olduğu hanımlarınızı bırakıyorsunuz. Siz ey kavmim dedi Lut Aleyhisselam, tekrar ediyorum ayeti 165 ve 166. ayet. Siz alemlerde cinsel hayatınızda, şu dünya hayatınızda Allahu Teala'nın sizin için tertemiz olarak yaratmış olduğu eşlerinizi yani kadınları bırakıyor da erkeklerle mi cinsel ihtiyacınızı gideriyor ya da zevkinizi erkeklerden mi alıyorsunuz? Ya Rabbi sen bizi affet, bizi yanlış yola götürme. Bel entum kavmun adun, siz haddi aşan zorba bir topluluksunuz. Demek ki bu kavmin özelliği de daha önce hiçbir toplulukta görülmeyen bir ahlaki sapıklıktır. Ahlaki sapmadır. Allahu Teala Hazreti Adem'in yanı başında anamız Havva anamı yaratmıştır. Ve hayatı kadın erkek beraber beraber götürmeyi istemiştir. Ve kadının yaratılış hikmeti olarak da zaten demiştir ki Allah'ın ayetlerindendir. Allah sizin nefslerinizden eşlerinizi yarattı ki onlarla sükunet eresiniz. Aranızda sevgi, şefkat, merhamet var ve cinsel ihtiyacınızı onlarla gideresiniz diye. Rabbim yasayı böyle koydu. Erkek ve kadın nikahla beraber olacak ve kendilerinin yaratılışındaki özellik olan cinsel ihtiyaçlarını böylece giderecekler. Ama bu kavim erkek, Allah bilir ya, aşırı cinsel özgürlükten sonra kadınlardan bıktılar erkekler. Bu sefer erkekler kendi kendilerine tatmin olma yoluna gittiler. Bu arada kadınlar da kendi nasıl bir hayat yaşıyorlar, işte bugünkü dünyadan, bu hayatı yaşayan dünyadan aklımıza bazı şeyler, yani bilgimize bazı şeyler katabiliyoruz. Ve bu böyle bir hayatı yaşarlarken erkekler erkeklere bir cinsel hayatı yaşar ve kadınlar terk et derlerken Lut Aleyhisselam diyor ki aklınızı başınıza gelin, tertemiz bir hayata. Dediler ki Sure Şuara ayet 167 kalu dediler le in lem tentehi ya Lut, ey Lut bu işten vazgeçmezsen letekünenne minel muhracin, biz seni ülkemizden çıkartırız ve biz seni kovarız.
Sure Şuara tehdit, işte bir yerde öldürmek, bir yerde hapsetmek, bir yerde de seni ülkemizden çıkarız, zaten yabancısın, bizim buradan değilsin dercesine. Sure Şuara ayet 168. Kale inni li amelikum minel kalin. Ben sizin bu kötü işinize engel olmaya çalışacağım ve sizi uyarmaya devam edeceğim. Gelin vazgeçin bu işten dedi Lut aleyhisselam. Sure Şuara ayet 169. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. Ey Rabbim beni ve ehlimi bunların bu yaptıkları işten uzaklaştır. Ya Rabbi ben böyle bir hayat yaşamayayım. Ya Rabbi ben böyle bir yanılgıda olmayayım. Böyle bir günah işlemeyeyim ya Rabbi diye dua etti Lut aleyhisselam. Elhamdülillah, yani her toplumda kurtuluş yolunu gösteriyor Rabbim. Süper güçlerin içinde, ev, yüksek binalar yapanların arasında, evler yapanların arasında, karanlık güçlerin, dokuzlu çetelerin arasından nasıl kurtulacağımızı gösterdiği gibi ahlaki problemi olan bir toplumun içinden de erkek ve erkeğe bir hayat yaşayan bir toplumun içinden de nasıl kurtulacağımızı Rabbim gösteriyor. İşte Lut Aleyhisselam onları uyaran bir özelliğe sahip ve Rabbimize de dua eden bir özelliğe sahip. Sonuç Sure Şuara ayet 170. Fenecceynahu ve ehlehu ecmain. Onu ve ehlinin hepsini beraber kurtardık. İlla Sure Şuara ayet 171. İlla acuzen fil gabirin. Yalnız bir kadın var ki o kadın boğulanlardan, helak olanlardan oldu kavmiyle beraber. Sure Şuara ayet 170 ve 171 tekrar ediyorum. Fenecceynahu ve ehlehu ecmain. Onu ve beraberindeki olanların hepsini kurtardık. Yani beraberindeki, zaten ona iman eden sadece iki kızı vardı. Başka kimse yoktu. Ehli olarak kurtardık. Ehlinden de hanımı Müslüman olmayınca illa acuzen fil gabirin, ancak kadın, onun karısı Müslüman olmadığından dolayı o helak olanlardan oldu. Sure Şuara ayet 172. Tümme demmarnel aharin. Sonra diğerlerini helak ettik. Bütün kavim biliyorsunuz, Rabbim korusun bütün hepimizi Müslümanları. Önce melekler şehirleri kaldırdılar. Gökyüzüne tepe taklak yere çarptılar. Üzerlerine Sure Şuara ayet 173 ve emtarne aleyhim matara. Onlar üzerine azap yağmuru yağdırdık. Fesâe matarul münzerin. Evet, onlar üzerine yağan, uyarılanların üzerine yağan azap yağmuru ne kadar kötü, ne kadar kötü. Hem de her birine belli kodlanmış, her birine hangi azap yağmuru gelecek o da belli. Çamurdan taşlar ve gittiler. İnne fî zâlike lâye. Bunda da ayetler var. Dikkat ederseniz bütün kıssalardan sonra hep Rabbimiz ayetler var bunda diyor. Evet, Mekkelilere ve dünyalılara, kıyamete kadar bütün insanlara uyarı var. Aklınızı başınıza alın.
Allah'ın sizin için yazdığı helal bir yoldan ayrılmayın. Kadın ve erkek helal nikahla hayatınızı yaşayın. Eğer kadın erkek helal nikahtan vazgeçerseniz işte önünüzde bir kavim, helak olanlar gibi siz de helak olursunuz. Böyle bir toplum içinde yaşamak zorunda kalanlara da bir uyarıcı, bir müjdeci, bir kurtarıcı örnek var. Lut aleyhisselam ve kimse inanmadığı halde iki kızıyla beraber sadece o toplumun içinde yaşamış, onları İslam'a davet etmiş, onları güzel ahlaka davet etmiş ve sonunda kurtulmuşlar. Ve mâ kâne ekseruhum müminin, onların çoğu mümin değiller. Ama insanların çoğu iman etmiyor bu ayetleri görmelerine rağmen. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Rabbin azizdir, rahimdir. Gördünüz Lut aleyhisselam ve iki kızını nasıl şereflendirdi ve nasıl onlara merhamet etti. Gördünüz Lut kavminden nasıl intikam aldı. Sure Şuara ayet 176. Kezzebe ashabul eyketil murselin. Eyke halkı da peygamberleri yalanladılar. Eyke halkına gönderilen peygamber kimmiş? Sure Şuara ayet 177. İzkâle lehum Şuaybun elâ tettekûn. Onlara Şuayb aleyhisselam peygamber gönderildi. Dedi ki müttakiler olmaz mısınız? Eykeliler Medyenlerin komşusuydu. Lut aleyhisselamın kavminin yaşadığı bölgenin güneyinde yaşadılar. Musa aleyhisselamın kavminin yaşadığı Mısır'ın doğusunda, Salih aleyhisselamın yaşadığı Semud halkının kavminin yaşadığı bölge, Semud halkının yaşadığı bölgenin kuzeyinde yaşadılar. Bu halk da, bu halkın özelliği de Medyen ve Eykelilerin özelliği de dünyayı ekonomik olarak sömürüyorlardı. İnsanlara ekonomik olarak hakim idiler. Onlara Şuayb Aleyhisselam müttakiler olun, ekonomik gücünüze güvenip insanları ezmeyin, sömürmeyin diyordu. Çünkü öyle bir konumdalardı ki Asya, Afrika, Avrupa ve bütün dünyaya yayılabilecek ve bütün dünya ekonomik hayatını orada düzenliyor. Dünyanın ticaret merkezi orasıydı Medyen ve Eyke. Sure Şuara ayet 179. Fettekullah ve atiyun. Allah'tan ittika edin ve bana itaat edin. Gelin Allah için yaşayın dedi Şuayb Aleyhisselam. Sure Şuara ayet 180. Ve ma eselikum aleyhi min ecr in ecre illa ala rabbil alemin. O da ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir dedi. Öyle dünyayı ekonomik olarak sömüren, bütün dünyanın zenginleri olan o halktan biraz da bana verin, beraber ortaklaşalım. Hiç olmazsa ben de birazcık zenginliğinizden faydalanayım diyebilirdi. Bak ben peygamberim, ben iyi bir insanım. Ben sizin hayatınıza fetvalar, ben sizin hayatınıza çıkış yolları vereyim. Siz de bana ekonomik gücünüzden biraz verin diyebilirdi. Onlarla ortak bir çıkar hesabı yapabilirdi, dünya hesabı. Ama diğer peygamberler gibi işte Nuh, Hud, Salih ve Lut Aleyhisselamlar gibi asla, bütün peygamberler gibi Muhammed Aleyhisselam gibi asla Şuayb Aleyhisselam da bir çıkış hesabı, bir çıkar hesabına girmedi.
Dünyayı sömüren bir kavimden asla bir şey istemedi. Benim ücretim alemlerin Rabbi olan Allah'tandır dedi. Gelin malınıza Rabbim bereket versin, daha bereket versin ama Müslüman olun ve zalim olmayın, haksızlık yapmayın dedi. Sure Şuara ayet 181. Evful keyle ve la tekunu minel muhsirin. Ölçüyü tam yapın, eksik verenlerden olmayın. Aklınızı başınıza alın, zorba olmayın, zalim olmayın. İşte içinde yaşadığınız bu ortam sebebiyle dünyaya sahip olduğunuz ekonomik güçle insanların mallarını eksiltiyorsunuz, ekonomik güçlerini ne müdahale ediyorsunuz. Hatta devletlerine, siyasetlerine müdahale ediyorsunuz. Devletler, halkları birbirine düşürüyorsunuz. Onları eziyorsunuz, hükümetleri değiştiriyorsunuz. Siyasal güce, ekonomik hayata müdahale ediyorsunuz. Yapmayın böyle. Sure Şuara ayet 182. Vezinül bil kıstasil müstakim. Tarttığınız zaman da dosdoğru terazilerle tartın. Doğru teraziyle tartın. Yapmayın bu işi. Yani ekonomik güç bizdedir, siyasal güç bizdedir. Dünyanın ekonomisini biz yönetiyoruz diye garip, zavallı konumda olan sizlere göre fakir, yoksul konumda olan halkları ezmeyin. Onları aç ve sefil bırakıp açlık ve sefaletten ölüme terk edip de sonra da bak açlıktan sefaletten ölüyorsunuz. Ya bize bağımlı olun ya bize itaat edin ya dese hep böyle gideceksiniz demeyin. Doğru bir hayat yaşayın diyordu Şuayb Aleyhisselam. Dahası Sure Şuara ayet 183 ve la tebhasun nâse eşyâhum. İnsanların eşyalarını eksiltmeyin, mallarını, mülklerini eksiltmeyin. Ve la ta'te fil ardı müfsidin, yeryüzünde bozguncular olarak haddi aşmayın, karışıklık çıkarmayın. Elinizdeki ekonomik güçle insanların elindeki ekonomik gücü bir anda değiştiriyorsunuz. Bakıyorsunuz herkesin elinde bir ekonomik güç var, belki paraları var ama bir düzen değişikliği yapıyorsunuz, paralarını yarı yarıya değer kaybına uğratıyorsunuz. Mallarını değer kaybına uğratıyorsunuz. Tarlalarındaki, tapanlarındaki, hayvanlarındaki zenginlikleri bir kıymet ifade etmez hale getiriyorsunuz. Yani oynuyorsunuz insanların mallarıyla, mülkleriyle. Yapmayın Allah aşkına dercesine Şuayb Aleyhisselam dünyayı ekonomik olarak sömüren ülkesinin insanlarına ve aynı zamanda kıyamete kadar hangi ülkede, hangi şehirde, hangi köyde ekonomik gücüne dayalı zorbalık yapan kimselere uyarı yapıyordu Şuayb Aleyhisselam. Mekke'nin zorbalarına, dünyanın zorbalarına, ekonomik güce sahip olanlara, herkese, herkese. Sure Şuara ayet 184 Vettekullezî halakakum vel cibilletel evvelin. Bak Allah sizi yaratandır. O Allah için yaşayın. Ve öncekileri de yaratan Allah'tır. O Allah'a karşı gelmekten sakının. Ve o Allah için yaşayın. Haram helallerin sınırlarına dikkat edin. Bak Allah size mal mülk vermiş. Yetmiyor mu? Helal yoldan kazandıklarınız yetmiyor mu? Sure Şuara ayet 185. Kalu dediler ki İnnemâ ente minel müsahharin.
Sen herhalde büyülenmişsin. Ne diyorsun ya? Dünya bizim elimizde. Sen ise bize karışıyorsun. Yok, ekonomik olarak ölçe, tartıya dikkat edecekmişiz. İnsanları ezmeyecekmişiz, sömürmeyecekmişiz. Sen kim oluyorsun? Sen ne dediğini biliyor musun? Dünya bizim dizimizde. Dünyaya biz nizam veriyoruz. Sen bizi neye çağırıyorsun? Sen ve beraberinde olanlar dört zayıf insan. Senin Rabbin güçlü, zengin olsaydı Müslümanlar da böyle olmazdı. Sure Şuara ayet 186. Ve ma ente illa beşerun misluna. Sen bizim gibi bir insansın. Seni başka görmüyoruz. Ve inne zunnuke leminel kâzibin. Ve hem biz görüyoruz ki sen yalanlayanlardan birisin. Yalancılardan birisin. Yalan söylüyorsun. Yalan. Sure Şuara ayet 186'yı tekrar ediyorum. Ve ma ente illa beşerun misluna. Sen bizim gibi bir insansın ve inne zunnuke leminel kâzibin. Biz zannediyoruz ki sen yalanlayanlardansın, yalancılardansın. Sure Şuara ayet 187. Feskit aleyna kisefen mines sema. Ya Rabbi sen bizi koru. İn kunte mines sadıkın. Dünyaya ekonomik nizam veren, intizam veren, dünyayı sömüren bir halkın söylediği söze bak. Zavallı halk, zavallı insanlar. Bari deyin ki eğer doğru söylüyorsan bize bereket getir, hayır getir, iyilik getir ve biz Müslüman olalım. Diyorlar ki eğer doğru söyleyenlerdensen bizim üzerimize gökten bir parça getir bakalım da görelim bir azap. Ya Rabbi sen bizi koru. Sure Şuara ayet 188. Kale dedi ki Rabbi alemi bima ta'melun. Yani sizin yaptıklarınızı en iyi bilen Allah'tır. Yani Allah nasıl bir azap indirir bilmiyorum. Sure Şuara ayet 189. Fekezzebuhu, yalanladılar onu. Hala kabul etmediler. Feahadehum azabu yevmi zulle. Gökten azap isteyene gölge azabı geldi. Sıcaktan bunaldılar. Rabbim bir bulut gönderdi. O bulutun altına hepsi geldi. O bulut ateş oldu ve yaktı, hepsini bitirdi. Tam istedikleri gibi bir ceza. Hani dünyaya ekonomik nizam, intizam veren, dünyayı ekonomik olarak sömüren halk nerede? İnnehu kâne azâbe yevmin azîm. O büyük bir günün azabıydı. İnne fî zâlike lâye. Bunda ayetler var. Gördünüz değil mi? Ey Mekkeliler, ey Kureyşler ve ey dünyalar! Siz dünyayı sömüren Medyenler ve Eykeliler kadar olmadınız da, olmayacaksınız da. Ve onlar ne oldu gördünüz ya, bir gölge azabıyla, diğerleri de bir sayha ve depremle nasıl gittiler? Ama hala ve mâ kâne ekserun müminin. İnsanların çoğu iman etmiyor, yanlış yola gidiyorlar.
Sure Şuara ayet 191 ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Rabbin ise azizdir. Şuayb ve Müslümanları şerefli kılandır. Rabbin azizdir. Heykellerden intikam alandır. Rabbin rahimdir Şuayb Aleyhisselam ve Müslümanlara karşı. Rabbin azizdir. Müslümanlara, Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanlara karşı. Rabbin azizdir, intikam sahibidir kafirlere karşı. Rabbin rahimdir tüm Müslümanlara karşı. Sure Şuara ayet 192. Ve innehu letenzilu rabbil alemin. Bu Kur'an alemlerin Rabbinden indirilmedir. Tasin Mim'le başladık Şuara suresine. Elhamdülillah Şuara suresinin 192. ayetine geldik. Bütün bu olayları Rabbim anlatıyor ve Kur'an Rabbimiz tarafından indirilmedir. Kur'an'ı indiren, Rabbimizden getiren Sure Şuara ayet 193. Nezele bihir ruhul emin. Onu ruhul emin indirdi. Evet, güvenilir elçilere, emin elçilere, emin elçi Cibril emindir. Nuh'a, Hud'a, Salih'e, İbrahim'e, Lut'a, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, Muhammedül Emine, Muhammed Mustafa'ya güvenilir elçi Cibril'e emindir ve hepsi de güvenilir elçidir. Ve Rabbimiz de mümindir, güvenilecek, tevekkül edilecek tek varlık vardır. Ve Rabbimizin kıymeti de, Rabbimizin kıblesi de bize güvenli bir hayat getirecektir. Sure Şuara ayet 194. Ala kalbike, senin kalbine bunu indiren Cibril'e emindir. Liteküne minel münzirin, uyarıcılardan olasın diye, uyarıcılardan olasın diye Rabbin senin kalbine bu Kur'an'ı indirdi. Kiminle gönderdi? Cibril'le. Sure Şuara ayet 195. Bilisanin Arabiyyin mübin. Bilisanin Arabiyyin mübin. Apaçık bir Arap diliyle, Arapça diliyle. En fasih Beni Sa'd yurdunda biliyorsunuz onu emziren Halime Sadiye Arap'ın en fasih konuşan bölgesinde yaşıyordu. Efendimiz en fasih bir Arapçayı öğrenmişti ve en fasih dille, Muhammed Aleyhisselam'ın diliyle de Kur'an nazil oldu. Elhamdülillah, elhamdülillah. En büyük şerefimiz Kur'an, en büyük şerefimiz Muhammed Emin sallallahu aleyhi ve sellem ve iman. Sure Şuara ayet 196 ve innehu lefî züburul evvelin. Bu Kur'an, bu Kur'an'ın müjdesi önceki peygamberlerde de vardı. Bu Kur'an'ın geleceğini bütün peygamberler kavimlerine müjdelemişlerdi. Bu Kur'an'daki anlatılanlar önceki toplumlara indirilen peygamberlere gönderilen sayfelerde ve vahiylerde de vardı. Sure Şuara ayet 197. Evelem yekun lehum ayeten. Bu Mekkelilere ve bu dünyalara bir ayet olmalı değil mi? En ya'lemehu ulemâ beni İsrail. İsrail oğullarının, alimlerinin bu Kur'an'ı bilmesi, bu Kur'an'ı müjdelemeleri, Musa Aleyhisselam'ın, Davud Aleyhisselam'ın, Süleyman Aleyhisselam'ın, Harun Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın, Muhammed Aleyhisselam'ın müjdeleyen ayetlerle onları uyarması ve onların da bu bilgilerle şereflenmesi, bu Mekkelilerin ve bu dünyaların iman etmesi için bir ayet değil mi?
Sure Şuara ayet 198. Velev nezzelnahu ala ba'dil acemin. Eğer biz onu Arapça bilmeyenlerden birine indirseydik, yani Muhammed Aleyhisselam'a değil de bir başka Müslümana, bir başka insana Rabbim indirseydik diyor. Sure Şuara ayet 199. Fekarahu aleyhim. O Arapça bilmeyen peygamberimiz de elçimiz de onu Mekkelilere okusaydı fekarahu aleyhim ma kanu bihi müminin. İman etmezlerdi. Ya bu Arapça bilmeyen bir adam. Bunu nasıl, nereden çıkarttı bu işi derlerdi. Sure Şuara ayet 200. Kedalike seleknahu fi kulubil mücrimin. İşte biz bu inkarı mücrimlerin kalbine böyle yerleştiririz. Yani Arapça bilmeyen birine indirseydik inanmazlardı. Arapça bilen birine indirdik, yine inanmıyorlar. Yine inanmıyorlarsa biz de onların inanmadıklarını onaylıyoruz. Buyurun cehenneme kadar inanmamakta, inkarda devam edin diyoruz. Ama dönüverse insanlar, tövbe ediverse, Müslüman oluverse de hemen Rabbimiz tevbe kapısını açıyor. Zaten açık ve cennet kapısına onları yönlendiriyor. Sure Şuara ayet 201. La yu'minune bih. İman etmiyorlar Kur'an'a, iman etmiyorlar Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve selleme. Hatta yaravül azabel elim, acıklı bir azabı görünceye kadar öncekiler gibi Nuh kavminin tufanı, Ad kavminin rüzgarı, Semud kavminin çığlık, deprem ve yıldırımı, Lut kavminin meleklerle gelen azabı, Eykellerin gölge azabını, Medyenlerin deprem ve çığlık azabını görmeden akıllarını başlarına almadıkları gibi, zaten de akıllarını başlarına da almadılar ya, sanki bu Mekkeliler de azap mı bekliyorlar? Sure Şuara ayet 202. Feyetiyehum bateten, ansızın o azap onlara gelecek. Ve hum la yeşurun, haberleri yok. Farkında olmazken onlar ansızın o azap onlara geliverecek. Sure Şuara ayet 200. Feyekulu diyorlar ki hel nahnu munzarun, bize mühlet verilmez mi? Ansın azap geldiği zaman da bu sözü söyleyecekler. Bize mühlet verilmez mi? Bize mühlet verilse de tekrar aklımızı başımıza alsak. Sure Şuara ayet 204. Efe be azabina yestacilun. Hani azabımıza acele ediyorlardı. Azabımızın çabuklaşmasını mı istiyorlar bunlar, gelsin falan derken, yahut istiyorlardı ya. Sure Şuara ayet 205. Eferayte in mettanahum sinin. Gördün ya sen ey Resulüm. Gördün ya ey Müslümanlar. Biz onlara in mettanahum sinin, senelerce Biz onları senelerce faydalandırdık. Senelerce onlara nimetleri tattırdık. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi 950 sene, Ad kavmi süper güç oluncaya kadar, Semud kavmi ölümsüz dağlardan evler yapıncaya kadar, Lut kavmi dünyanın en şımarık, en eğlenceli hayatlarını yaşama fırsatı buluncaya kadar, Medyen ve heykeller dünyayı sömürecek güce ulaşıncaya kadar, Firavun ben tanrıyım deyinceye kadar, Karun ben ekonomik tanrıyım deyinceye kadar, Haman biz en güçlü siyasal güce sahibiz, ordularımız güçlüdür deyinceye kadar onlara Rabbim fırsat vermedi mi? Onu hatırlatıyor bize. Kureyş'e de öyle, dünyalarda bugün fırsat vermiyor mu herkese? Sure Şuara ayet 206. ثُمَّ جَاءَهُمْ مَا كَانُوا يُوعَدُونَ. Evet, fırsat veririz, veririz ama sonra vaat olundukları onlara gelir. Vaat olundukları azap onlara gelir de bu ana kadar kendilerinin faydalandıklarının onlara hiçbir faydası olmaz. Dünyanın kanunu, yasası bu. Allah insan yaratır, toplum yaratır. O toplumlara uyarıcılar, peygamberler gönderir. Onlar uyarır, müjde verir. Müslüman olurlarsa ne güzel bir hayat yaşarlar, yine ölürler giderler. Müslüman olmayanlar ise azgınlaşırlar, isyan ederler. Allah'ın verdiği güç ve kuvvetlerine güvenirler. Sonunda da bir azap gelir ve bitirir. Ve Şuara suresinin ayetlerini okumaya devam edeceğiz. Anlamaya devam edeceğiz. Şuara suresinden sonra Neml suresi, Kasas, Ankebut ve inşallah okumaya devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.